Kurmer Holding'in sponsorluğunda Fenerbahçe Sevdalıları ve Legend Futbol ortak yayınında Box to Box'ın 4. yayınında sevgili Haldun abimle beraberim. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gündem yoğun. Biz de zımba gibiyiz, iyiyiz. Enerjimiz yüksek.
Evet. Enerjimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz.
Evet, Sevdalılar...
Ben şahsen gayret ediyorum.
Evet, Fenerbahçe'de bayağı bir yoğun gündem var. İşler sıkıntılı ama biz enerjimizi yüksek tutuyoruz. Kanallarımıza abonelikleri rica ediyoruz.
Lütfen.
Sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Fiko'dan da konularımı istiyorum abi. Bugün 5 tane, hepsi Fenerbahçe ile alakalı değil. Bugün kadın futbola bile gireceğiz abi.
Kadın futbolu.
Evet.
Peki.
Konularımız Victor Osimhen. Neden olduğunu şimdi zaten belli edeceğiz. İkinci Fenerbahçe Kadın Futbol Fomget şampiyonluk yarışı. Üçüncü Ferhat Gündoğdu. Herkesin bildiği MHK Başkanımız. Dördüncü Beşiktaş derbisi ve son olarak Serhat Çeçen. Onu da neden aldığımı birazdan zaten bütün izleyicilerimiz görecek. Abi Victor Osimhen'le...
Bir de mümkünse araya Final Four'u sıkıştırabilir miyiz?
Heh, tamam. Hatta şimdi söyleyelim.
Çok büyük bir başarı. Lütfen senin dilinden almak istiyorum.
Doğru, onu unutmayalım. Çok teşekkür ederim abi.
Lütfen. Çünkü gece geç saatlere kadar bu zaferi kendi içimizde kutladık yani.
Alıştık da artık.
Evet, 7. defa katılıyoruz.
7. defa oldu. Jasikevicius üst üste teşekkür ediyoruz. Çok da sevdiğimiz bir koç zaten. Çok da yakıştı Fenerbahçe'ye hem oyunculuğunda hem de koçluğunda.
Gerçekten öyle.
İkinci sene üst üste. Geçen sene çok başarılı olamamıştık Final Four'da ama ben bu sene çok inançlıyım. Hem Panathinaikos mu Anadolu Efes mi gelecek onu göreceğiz abi. Daha o seri devam ediyor. Ergin Ataman'la kapanmamış bir hesabımız var. Ben Ergin Ataman'ı istiyorum açıkçası. Herkes Anadolu Efes diyor. Form düzeyine de bakarsam, yani gerçi Legend Basket'te sevgili Gökhan German ve Gökhan Türe abilerimiz daha net açıklar ama ben Ergin Ataman ve Pana tarafındayım.
Doğru.
Bakalım neler olacak. Ben de merakla bekliyor olacağım. Çok teşekkür ediyoruz bize bu güzellikleri yaşattıkları için 3-0'la. Buradan da bütün Fenerbahçe basketbol takımına selam olsun diyerek konuyu Victor Osimhen'e getireceğim. Şimdi Osimhen'i neden aldım? Biz pazartesi günü bir yayın yaptık abi biliyorsun.
Niye Victor Osimhen? <laughs>
Galatasaraylılar çok güzel ilgi göstermiş reislerimize. Ben birkaç cümle söylemiştim biliyorsun.
İlgi <laughs> çok büyük boyutlarda, ağır boyutlarda.
Evet. Evet. Ağır boyutlarda ilgi var. Victor Osimhen'in sana net bir şey sorayım abi, öyle başlayalım.
Tabii.
Victor Osimhen'i Fenerbahçe'de görmek ister miydin?
İsterdim.
Neden?
Hangi futbol sever istemez? Bu kadar atletik, bu kadar takıma kendini adapte edebilen, neredeyse çok uzun senelerdir sanki Galatasaray'da top koşturan bir insan, bir futbolcu gibi geldiğinden beri büyük karakter koydu. Yani o transferi kim gerçekleştirdiyse veya gerçekleşmesine sebep olduysa onları futbol adına tebrik ediyorum.
Sana kontra yapayım mı?
Yap.
Sen Fenerbahçe As Başkanısın.
Evet.
Eylül 2024. Elinde En-Nesyri var, Cenk var, işte Dzeko var. Gardi geliyor. Sevgili Haldun Erkal diyor. Bak Osimhen, herkese öneriyoruz. Fenerbahçe'ye de öneriyoruz. Sen ne cevap verirdin?
Bu olaydan acaba Sayın Mourinho'nun haberi var mı?
Şimdi Acun Bey'e geldiyse bu, bence Mourinho'nun da haberi vardı.
Yani şimdi Acun Bey'den iletildi mi acaba?
Sence?
Yani şimdi bunlar, bak bu söylemler çok var biliyorsun.
Onu bilmiyorum.
Sosyal medya kaynıyor. İşte birisi bir post atıyor, birisi bir story atıyor, biri bilmem ne yapıyor falan ama ben Mourinho gibi bir teknik direktörün Osimhen geldiğinde hayır diyebileceği aklımın ucundan bile geçmiyor.
Evet, evet. Yani olay Acun Bey'de bitmiş midir diyorsun?
Ben orada kaldığını düşünüyorum. Çünkü ısrarla orada bir işte şunu alacağız, bunu alacağız. İşte Talisca transferinde olduğu gibi aynı davranış biçimini göstermiş olabilirler. Bu tamamen tahmini konuşuyorum. Yanlış bir anlaşılmaya sebebiyet vermek istemem. Çok da net verilerle bilmediğim şey üzerinden de yorum yapmayı açıkçası sevmiyorum.
Yani
Ama bize geldiği söyleniyor sevgili Koray.
geldi geldi. Acun Bey kendi beyaz futbolda söyledi bunu.
Yani bunu kendisi zaten dile getirdiyse o zaman bu çok büyük bir handikap.
Tabii tabii. Abi.
Çok büyük bir handikap.
Bence biz Osimhen'i alsaydık abi şampiyonduk.
Bu şu anda kutluyorduk biz.
Net söylüyorum. Yani En-Nesyri kötü bir golcü değil.
Bak şampiyonluk demiyorum, şu anda kutluyorduk biz.
Evet.
Yani.
Peki gelecek sezon şimdi Galatasaray'da kiralık bu adam.
Evet.
Bakın ben bunu cumartesi günü de söyledim. Fenerbahçe'nin pazar günü de söyledim pardon. İlk icraatı Osimhen'i almak olmalı. Paraya bakmıyorum. Bizim paramız var zaten. Daha bugün haberler çıktı. Vlahovic'e 50 milyon euro önerecekmişiz En-Nesyri'yi sırf.
Evet.
O zaman Osimhen'i alın abi. Osimhen'i indirin Kadıköy'e, bakın ne oluyor.
Şimdi sevgili Koray, Osimhen'in, Fenerbahçe'nin Osimhen için devreye girmesi zor gözüküyor ya bence.
Niye abi?
Avrupa kulüplerinden o kadar çok şey var ki, teklifler var ki.
Manu istiyor.
Bugün de bir açıklama var mesela.
Ama Manu
Ben Chelsea'yi istiyorum diyor. Oradaki yine kendi ülkesinden olan bir oyunculardan hafta içi bir görüşme gerçekleştireceği söyleniyor.
oyuncularla evet. Evet.
Tamam mı? Ben de yani sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla hem biraz yabancı basında da takdir edersin ki okuyorum ben bunları.
Evet. Yok yok, ben de okuyorum.
Ama genelde söylemi sanki Premier Lig'e gidecek gibi. Yani yapılan görüşmelerden bir takım yazarların, yurt dışından bahsediyorum ben, çıkardığı yorumlar Manchester United'a gidecek gibi ama bu gibi yani ne olduğu tam belli değil.
Gibi. Yani Osimhen bizim için,
Yani bizim için senin sorduğun soruya geleyim sevgili Koray. Bizim için zor abi. Zor.
yani ben çok isterim. Ben Kadıköy'e gelsin çok isterim.
Zor.
Yani Galatasaraylı olup olmaması da önemli değil.
Yani
Çok değerli bir golcü ama kolay transfer değil.
o zaman bunu geçmişte de seninle program yaparken paylaşmıştım ben.
Ama benim ilk icraatım o olurdu Fenerbahçe başkanı olsam. Evet.
İş adamlarının ellerini cebine atması gerekiyor.
Abi
Orada Futbol AŞ diye bir şey kuruldu diye biliyorum ben. Doğru mu?
Futbol AŞ fena tabii.
Ha.
Nezih Bey'in olduğu, işte Barış Göktürk'ün olduğu birçok önemli isim.
Yani onlar için kendi aralarında biz nasıl zamanında Musa Sow'u biliyorsun yönetim kurulu kendi ceplerinden ala ve Musa Sow bizde efsane oldu.
Evet, Aziz Başkan'ı Silivri'de tutsakken. Metris'te Silivri diyor.
Yani biliyorsun Niang'la beraber aldık onu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Nihat Özdemir, Ferit Şahenk, Ali Koç almış değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Öyle bir konsensus.
Ya o zaman toplamda benim bildiğim ya 12 ya 18 milyon euro gibi bir para verildi o adama ya.
12-13 liraya atı. İyi paraydı ama o zaman tabii.
Ha ben de öyle hatırlıyorum. Çok iyi paraydı katkıları yani.
Tabii. Ya öyle bir şey yapılabilir mi bilmiyorum ama çok isteriz.
İşte böyle bir konsorsiyum olmadan biraz zor.
Ama kendi elimizde hep söylüyorum bunu, sevgili Cenk'in kulakları çınlasın. Osimhen geldi almıyorsun ama Galatasaray'ı aldırmayacaktın. Bak Icardi de sakatlanmıştı. Şu an onlar bambaşka bir durum konuşuyor olabilirdik.
Koray şimdi çok haklısın ama Avrupa devleriyle sportif rekabete girmek kolay bir şey değil hocam.
Evet.
Benim gerçeklerim böyle, yanlış anlama.
Doğru. Ya bizim hani Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluk falan yaşayacak değiliz tabii ki canım.
Hani gönül istiyor ki Osimhen tabii ki olsun. Bu kadar yani disiplinli, bu kadar sahanın içerisinde büyük, yani bu Galatasaray'ın bu seneki büyük şansı yani açıkçası eğer şampiyon olurlarsa hala matematiksel şanslar devam ettiği için olurlarsa diye kullanıyorum.
Çok yakınlar.
Evet çok yakınlar. Yani %50'sini o kupanın yarıya bölüp bence Osimhen'e versinler.
Doğru söylüyorsun. İkinci konumuza geçelim.
Geçelim.
Daha sıkıntılı bir konu. Şimdi biraz sinirlerimizi zıplatan bir durum. Sevgili Fikret'e teşekkür ederim abi. Kadınlar Futbol Süper Ligi'nde bir durum var abi. Fenerbahçe son haftaya evet ikinci sırada giriyor.
Benim çok takip ettiğim bir şey değil.
Fomget birinci sırada giriyor. Fomget işte son iki maçta hunharca gol attı tabiri caizse ve artı 4 averaja geçti. Son maç Fikret 19-0 bitmişti değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. 19-0 bitti.
Bir daha söyler misin?
Fenerbahçe 19-0. Fenerbahçe de abi şimdi Fikret verdi.
19-0. 20 olsaymış ya.
Bornova abi mesela Çekmeköy'ün yediği gole abi bir takım 30 maçta 125 gol yiyorsa ne işi var abi bu takımların bu ligde?
20'nin hatırı kalmış. <laughs>
O zaman kapatın abi ligi. Böyle lig mi olur abi?
Çok haklısın.
Bak Çekmeköy'e bak, Bornova'ya bak.
<laughs> O kadar haklısın ki.
Ya böyle saçmalık mı olur yani?
Büyük bir şeyle sen takip ettiğin için keyifle seni dinliyorum ve ya gülme geliyor, kusura bakma yani.
Abi böyle saçmalık olmaz yani.
Ya bu kadar şaibe ve adaletsizlik olur mu ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Allah aşkına.
Ay, Sayın Kemal Danabaş iş işten geçtikten sonra tedbir alacağız diyor. Ya Sayın Kemal Danabaş iş işten geçmiş adamlar 19-0 ya, yani size şunu sormak istiyorum ben. Maç canlı yayınlanmamış abi. Ne hikmetse. Fomget'in bu en son oynadığı maç.
Sebep?
İşte sebebi bilmiyoruz. Ha, deplasman olduğu için bizim bazen yayınlatmıyorlar diyor. Ona bir şey demiyorum da. Koskoca Fenerbahçe bir tane kişi yollasaydı o maçı izleyecek. Hani scout olur bir şey. Bari bir telefonla çekseydi de maçı ne olduğunu göreydik abi.
Hayır. Çok güzel, doğru söylüyorsun.
Haksız mıyım?
Peki %100 haklısın.
Niye konuşuyoruz biz o zaman?
Hayır, maçtan evvel, bu maçtan evvel bütün hafta boyunca burada bir şaibe olacağı belli değil miydi?
Peki bir şey söyle.
Konuşulmuyor muydu?
Fenerbahçe, bak bilmeyenler için soruyorum.
Ha, bilmeden konuşuyorum ben bunları.
Belki sen. Fenerbahçe kimle oynadı? Beylerbeyi'yle. Beylerbeyi'nin sahibi kim?
Tahir Kıran.
Tahir Kıran hangi takımı tutar?
Kız kardeşi. Ha, Fenerbahçeli ya.
Maç kaç kaç bitti? 1-0.
1-0.
Biz yapamaz mıyız? Ama yapmayız. Ne Tahir Kıran buna girişir, ne Fenerbahçe girişir.
Yok. Yok.
O zaman benim Fenerbahçe, bu büyük ihtimal Fomget şampiyon oldu abi. Son maçı kimle biliyorsun değil mi? Galatasaray'la.
Öyle mi?
Tabii yenecek.
Hayır bir de yanlış bilmiyorsam 5 gol mü öndeler?
Fenerbahçe
4 gol mü?
4-4 averaj var.
4. Biz kimle oynuyoruz?
Fomget biz ALG ile oynuyoruz.
Hani takip etmediğim için soruyorum.
O da sonuçta iyi bir takım.
O nasıl bir rakip?
Ya biraz daha iyi bir takım. O işte orta sırada 7. falan.
Yani olası bir beraberlikte biz şampiyon oluyor muyuz galip gelirsek?
Biz ALG'yi yener, zaten averaj aynı puandayız. ALG'yi biz yendik. Galatasaray puan alsa biz şampiyonuz. Ama sen inanıyor musun Fomget'e Galatasaray'ın puan vereceğini?
İnanmak <laughs> istiyorum.
İstiyorsun.
Evet ama inanmıyorum.
Ben inanmıyorum abi.
<laughs> Yok canım. Ya Galatasaray ne zaman bize böyle bir şeyde bulunmuş ki? Ne zaman inanayım ben buna yani?
Ben Fenerbahçe yönetimi yerinde olsam kadın futbol şubesini kapatırım. Ne gerek var abi, para harcıyorsun bu işlere?
Hayır, kadın futbol şubesinin <laughs> yani amacı neydi bunun?
Zaten eskiden de yoktu.
Ben bunu da anlamış değilim yani.
Hayır şimdi kızacaklar öyle.
Hani şimdi bayanlara yönelik veya kadınlara yönelik şey gibi algılanmasın.
<laughs> Hayır.
Aksine çok büyük saygımız olan insanlar.
Biz burada bile TFF'ye tepki gösteremiyorsak zaten olay bitmiştir yani.
Bence şubenin buna bir açıklık getirmesi lazım kardeşim. Öyle kalkıp da ekranlarda işte savurtarak, ederek, bilmem ne yaparak bir yere varılmıyor.
Abi.
Veya senin biraz evvel dediğin gibi sevgili Koray, ya bu maçta böyle bir şey madem bekleniyordu.
Hı hı.
Hani söylemler vardı, dedikodular vardı, şaibe bilmem nesi vardı.
Ha. Tamam.
E sen de tedbirini al abi.
Tedbir işte Fenerbahçe yönetimi tedbir almıyor.
Ya abi ondan sonra da
Maçla ilgili ne gol pozisyonu görebiliyorsun ne nasıl bir şey olmuş. Kimse maçı çekmemiş. Ben böyle bir anlayamıyorum. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya?
şimdi Fenerbahçe camiası,
Ya yapmayın. Bir kişi göndermek aklınıza gelmedi mi abi?
Fenerbahçe camiasında eğer Fenerbahçe Kadın Futbol Şubesi'nin hakkını korumak istiyorsan, bana göre söylüyorum, sert ve net bir duruş sergilemen lazım. Ama maçtan sonra değil.
Çok doğru.
Maçtan sonra değil. İş işten geçtikten sonra değil.
Biz maçtan sonra duruş yaptığımızda abi ne kazandık?
Tamam mı?
Ne kazandık?
Şimdiye kadar biz şimdiye kadar hiç, affedersin, kadın futbol takımından bahsettik mi?
Allah aşkına ne kazandık? Ben çok izlemiyorum ya.
E biz neyle geliyoruz?
Yalan yok.
Şimdi fiyasko ile geliyoruz buraya. Adaletsizlikle, şaibeyle geliyoruz. Konu ediyoruz. Bugünkü konularımızdan biri oluyor yani.
Abi şimdi bir sonraki konumuz Ferhat Gündoğdu. Ben orada. Biz TFF MHK'de ilk defa en son bir Burak Bey konuştu. Ya arkadaş kadın futbol liginde bile bunlar yaşanıyorsa biz bu TFF ile MHK'ye neden hiç iş işten geçtikten sonra, atı alan Üsküdar'ı geçtikten sonra tepki gösteriyoruz? Ben inanamıyorum. Ve konumuzu Ferhat Gündoğdu'ya çeviriyorum.
Evet.
MHK Başkanı tanıyor musun bak abi? Hiç resimden yolda görsen tanımazsın büyük ihtimalle.
Yok. Yani bir parti üyesine falan benziyor yani.
Yani çünkü Ferhat Gündoğdu çok tanınan bir isim değil. O çok daha önemli MHK başkanlarımız oldu. Abi ilk defa Gaziantep'te yaşanan, hani bir önceki yayında dedi ki 3 penaltı bir gol. Ya o rezilliklerden sonra ilk defa Ferhat Gündoğdu'nun adını söyledik biz. Teşekkür ediyorum Burak Bey. İş işten geçti. Galatasaray neredeyse şampiyon oldu. Biz bir MHK dedik. Ha bu arada Ferhat Bey gittiniz. Geçmiş olsun. Yok yani sene sonu yok.
Öyle mi? Ya geçmiş performanslarında da sistemde bir yönetim modeli benim anladığım kadarıyla oluşturamadı bu arkadaş.
Hı hı.
Ferhat Bey, doğru mu?
Yok hiç.
Ya bizim biliyorsun temel sorunumuz organizasyon eksikliği bence. Yani temel sorunumuz bu zaten bizim. Hani şimdi isimler üzerinden konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü konu Ferhat Gündoğdu olduğu için.
Evet. MHK ve Ferhat Gündoğdu üzerinden. Aslında TFF de var abi bu işin içinde.
Yani bence benim naçizane görüşüm bu. Kişiler üzerinden dönüşüm beklemek çok gerçekçi değil abi. Kökünden yapacaksın bunu.
Kökünden. Yani MHK değişti.
Benim naçizane görüşüm bu.
Atıyorum o gitti. Eski hakem ne diyelim? İşte Mustafa Çulcu geldi ya da Bünyamin Gezer geldi. Gene bir şey olmayacak. 20. hafta diyecekler ki işte bu MHK nasıl MHK istifasını isteyecekler. Fenerbahçe'nin bu seneki bence en büyük yanılgısı İbrahim Hacı Osmanoğlu yönetiminin bütün kurullarına dümdüz güvenmek. En büyük yanlışı.
Ya bir evvelki yönetim <laughs> ne kadar bizi affedersin neredeyse yani hiçbir takımdan, büyük ekşiden bahsediyorum.
Şeyden, Büyük Ekşi'den bahsediyorum.
Zamanında kendisi kulüp başkanı iken Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na, Fenerbahçe Spor Kulübü'ne, Fenerbahçe taraftarına yaptığı söylemler unutuldu mu acaba bilmiyorum.
Hı hı.
Veya onlar bir halüsinasyon muydu?
Abi
Bunlar hepsi bir kenara bırakıldı. Sayın Hacı Osmanoğlu'ydu değil mi soyadı? Hacı Osmanoğlu ile ilgili en büyük başkan, büyük başkan işte şudur budur gibi yani sosyal medyada izlediğimiz veya işte toplantılarda en son gördüğüm kadarıyla yine Kulüpler Birliği toplantısında da bir resim var.
evet. Evet, Süper Lig AŞ kuruluyormuş. Sayın Başkanımız biliyorsunuz Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Ali Koç. Orada neden hala başkanlık yapıyor? Ben hep eleştiriyorum.
Şimdi
Gerek yok çünkü. Ve arkasındaki isimleri de şiddetle kınıyorum.
Koray haklısın.
Kusura bakmasınlar.
Fakat ben şöyle gireceğim. Biraz şey tarzı olacak, akademik tarzı olacak ama bir yani futbol yapısı için sistem ve şeffaflık şart kardeşim.
Hı hı.
Bu da Türk futbolunda yok.
Olması da beklenmiyor.
Ben beklemiyorum.
Yani ben de beklemiyorum.
Ben beklemiyorum. Yani sen eksik olma.
Abi o
Çok şey bir şekilde dile getiriyorsun, haklısın. Fakat bu sistem ve şeffaflık olmadığı sürece biz burada 500 tane box, yani box to box yapsak yani sallarlar bize.
yayında yapsak değişen bir şey olmaz diyorsun.
Oradan o sallar, buradan bu sallar. Siz ne konuşuyorsunuz lan derler. Biliyorsun burası Türkiye, her şeye açık. Onun için ben yani burada bir şeffaflık olması ki çok zor.
Ama olması gereken o. Yıllardır bunu yapamıyoruz.
Öyle ama yok, yok.
Görüyorsun işte.
Sonra sene sonu ahlar vahlar ne oldu neye bitti.
Yani ondan sonra da yani bence Türk futbolu naçizane bireylerin değil, yani kalıcı sistemlerin üzerine inşa edilmediği sürece ki bunu futbol insanları, akil insanlar dile getiriyorlar.
Ama hı. Çok söylüyorsun.
Ben de naçizane kendimce dile getiriyorum. Bu olmadığı sürece geçmiş geçmiş olsun.
Hiçbir şey olmaz. Ya ben de dediğim gibi yani gelen bilgiler
Çünkü bireylerin üzerine kurulu sistem olur mu ya? Ve bu tip şeylerde özellikle futbolda, federasyonda, MHK'de bireylerin üzerine kurulu sistem olur mu abi?
evet, ama ben bildim bileli öyle abi.
Yani Poyraz esecek, baba Poyraz'dan sallayacak.
Ben bildim bileli öyle.
Lodos esecek, baba başım ağrıyor diyecek. Böyle bir şey var mı abi? Ama maalesef böyle.
Yani yeni sezonda benim duyumlarıma göre Ferhat Gündoğdu yok, olmayacak yani.
Yani şu anda hani benim duyduğum, bu da benim duyduğum tamamen Karadeniz lobisinin hakimiyetinde diyorlar Türkiye Futbol Federasyonu için.
Doğru.
Oradaki çalışanlar nerede?
Doğru doğru.
Çünkü bunlar ne yazık ki biat edenler bunlar işte.
%70-80'i Karadeniz'de. Evet. Karadeniz lobisi olduğunu herkes söylüyor.
Biat edenler. Evet.
Yani mesela
Karadeniz lobisi zaten Türkiye'yi sarmış vaziyette yani.
ya ama TFF'de var diyorlar Karadeniz lobisi. Trabzon'u da bu sene çok yaktılar mesela. O da ayrı bir konu.
Ya abi o ya düşmana göster geri çek o.
Evet. Fiko'cum dördüncü konumuza geçelim. Derbiye bir ayak basalım. Evet, bir derbi.
Derbiye nasıl ayak basacağız ya? <laughs> Daha var derbi.
<laughs> Beşiktaş derbisi abi. Ya aslında şu an Fenerbahçe öyle bir buhran yaşıyor ki yani dağılmış durumdayız, kabul edelim. Şimdi Sayın Başkan YDK'da güven oyu aldı. O bambaşka bir konu. Sen de biliyorsun oradaydın, ben de oradaydım.
<laughs> Birlikte beraber izledik.
Bambaşka bir konu.
Evet.
Hayatın gerçekleriyle Yüksek Divan Kurulu arasında çok büyük farklar var. Şimdi kritik bir maç. İlk maçı kaybettik. Şu ana kadar daha derbi kazanamadık. Kazanmak zorundayız. Büyük ihtimalle 8 puan geride çıkacağız çünkü Galatasaray bir gün önce oynuyor. Yani ne olabilir? İyi senaryoda ne olur? Kötü senaryoda ne olur? Söz sende abi.
Şimdi senin de belirttiğin gibi sezonun kritik maçlarından biri olacak.
Çok kritik hem de tabii.
Doğru mu? Beşiktaş yönetim ve saha içinde bu sene pek istikrar, hatta hiç istikrar sağlayamadı. Şimdi Beşiktaş tarafından girdim ben olaya.
2 senedir öyleler zaten abi.
Yani derbilerde bana göre form durumu her zaman ikinci planda kalıyor. Form durumu. Çünkü derbilerde neyin ne olacağı belli olmuyor. Benim naçizane görüşüm yine.
Evet.
Fenerbahçe'nin bana göre orta saha üstünlüğü kritik bir soru. Orta saha üstünlüğü sağlayabilirsek eğer.
Ki onlar Galatasaray maçına forvetsiz çıktı. Acaba bize de mi öyle çıkacaklar?
Eğer Galatasaray maçındaki gibi o sistemde çıkarlarsa bizi çok zorlarlar. Hatta ve hatta ağzımdan alayım, yenebilirler.
Bir isim diyeceğim, severek dinlediğim isimlerden. Ben çok fazla isim dinlemiyorum ama sevgili Mehmet Demirkol mesela favori Beşiktaş diyor. Ona da selam olsun.
Şimdi
Yani neden diyor? Fenerbahçe'yi çok zorlayabileceğini düşünüyorum sistem olarak diyor.
sistem olarak işte bak söylüyorum, Galatasaray maçındaki gibi çıkarlarsa bizi çok zorlarlar. Hatta 3 puan bile kaybedebiliriz. Bu benim kendi futbol görüşüm yani, naçizane. Onun dışında yani bilmiyorum, Beşiktaş'ın savunma zaafları var biliyorsun.
Var. Bizim de var ama.
Ha, biz o tabii.
Ne yazık.
Şimdi ben Beşiktaş tarafından girdim ya. Beşiktaş'ın savunma zaafını eğer erken kullanabilirsek maçı alabiliriz. Ben öyle düşünüyorum. Ve derbilerde de çok böyle affedersiniz net yorum yapmak pek benim tarzım değil.
Şimdi evet.
Çünkü derbilerde neyin ne olacağı belli olmuyor.
Hakem kim olur? Net sorayım. Ben biliyorum da büyük ihtimal olacağı.
Hakem kim olur? Halil Umut Meler olabilir mi?
Evet. Ben de onu.
Vallahi bak doğaçlama söyledim.
Yok, konuşmadık da biliyorsun bunu.
Yok, hiç konuşmadık.
Evet.
Bir tek o geldi aklıma.
Ya benim duyduğum bilgiler bizim yani Plase gene Mehmet Türkmen ama %100 yakın olan Ali Umut diye duydum.
Çünkü ortaya yapacak tek hakem o şu anda. <laughs> Ya bilmiyorum ama benim Mehmet Türkmen'e bir gençliğinden dolayı şeyinden benim bir sempatim var Mehmet Türkmen'e.
Ben derbilerde çok yanılmıyorum. Evet.
Bilmiyorum yani.
Ama ona en son yol verdikleri, evet.
Hani hakemlik olarak değil de o yani tarzı, şekli, genç bir arkadaş.
İnşallah yolu bahtı açık olsun.
İnşallah farklı yollara girmez de güzel bir hakem kazanırız bu şekilde diye.
Abi iyi
Hani Mehmet Türkmen dedin diye söylüyorum yani.
senaryoda kazanırsak yolumuza devam edeceğiz ama kötü senaryo da olabilir abi.
Şimdi planlı ve sakin, hemen söyleyeceğim.
Ne olur o zaman? Mourinho mesela ne olur?
Planlı ve sakin oyun anlayışı ile başlarsak maçı lehimize bitirebiliriz. Yani burada bizim bireysel hatalarımız çok oluyor.
Defansta özellikle.
Teşekkür ederim Teşekkür ederim tamamladığın için.
Skriniar bile dahil son zamanı.
Bireysel hataları yani çok klasik olacak ama minimuma indirmek lazım. Yani
Ya benim bir kere şunu söyleyeyim sevgili.
bir defa şu Rafa Silva ve Gedson Fernandes'ten bahsetmeden geçemeyeceğim.
Evet.
Eğer o iki kişiyi kitleyemezsek işimiz zor.
Evet. Rafa iyi gününde olursa sıkıntı yaratabilir.
Yani. Evet, o bir sorunun devamı vardı.
Evet. Şunu da sormak istiyorum. Fenerbahçe taraftarına da buradan seslenmek istiyoruz. Evet. Çok yaralılar, moralleri bozuk ama eğer yani Allah korusun maç kötü gidebilir.
Hepimizin.
Çünkü derbi bu. Tepki lütfen maç sonu olacaksa tepkinizi lütfen maç sonuna saklayın.
Evet, bunu ben de
Çünkü Fenerbahçe'ye bir katkı sağlamıyor. Daha da kötüye bizi daha çok itiyor. O yüzden gergin, evet taraftar gerçekten normal taraftarımızın mutsuz olduğunu ben biliyorum.
biz
Ben çünkü burada iş yapıyoruz ama biz de taraftarız.
ne yazık ki sevgili Koray çok güzel bir konuya geldin.
Evet.
Kendi içimizde geçimsiziz zaten. Tamam mı? Yani Fenerbahçe sen de biliyorsun maalesef bölündü.
Evet. Evet, evet.
Yani bölündü.
Evet abi.
Birkaç parçaya bölündü.
Hı hı.
Bu da çok üzücü. Bunu burada yayında pek dile getirmek istemiyorum. Zaten bilenler, takip edenler biliyorlar yani. Onun için ben sana %100 katılıyorum. Sonuç ne olursa olsun Allah aşkına rica ediyorum. Bir insan olarak, bir taraftar olarak Yılların sevdalısı olarak abi maç esnasında takıma sahip çıkalım.
Evet.
Lütfen. Takıma sahip çıkalım. Ne olursa olsun.
Evet. He, tamam şey diyor.
Tercihler yanlış olabilir.
Evet.
Bir anda gol veya goller yiyebiliriz. Şu olabilir.
Evet.
Her türlü ters...
Ya kolay değil, onu da anlıyorum.
Ha, ben de onu söylüyorum.
Ben de tribünde yıllarca tribünde gelen insanız.
Şimdi her türlü ters sonucu kabullenerek psikolojik anlamda kendimizi terapi ederek maça gitmek lazım.
Doğru.
Yoksa orada takıma bağırmışsın, çağırmışsın, protesto etmişsin. Yapacaksan protestonu. İnşallah gerek kalmaz. Galibiyet sevincini kutlarız.
İnşallah evet. Derbi zaten bir derbi kazandır Mourinho lütfen. Yani daha derbi kazanmadık abi. Trabzon'u saymıyorum. Trabzon'u derbi olarak görmüyorum ben. Bir önemli maç diyorum.
Mourinho'ya geldiği zaman ben rahatsızım biliyorsun. <laughs> O konuda pek girmek istemiyorum o konuya.
Evet yani hocadan tek beklentimiz bu derbiyi kazanması.
Yani bana göre derbileri duygularla değil, akılla ve sabırla oynamakta taraftarımız da inşallah gerekli.
Taraftar da inşallah elinden geleni yapıyor. Ama şunu da belirtelim. Takımda artık nerede o bazı oyuncular artık daha fazla iyi oyunlar bekliyoruz. Onlardan bazı isimleri vermek istemiyorum. Taraftarın önüne atmak istemiyorum ama beklentimizin çok altında performans gösteren isimlerimiz var. Öyle söyleyeyim. Artık derbide çıkın. Fenerbahçe'nin Volkan Demirel'in dinledin ya, Fenerbahçe'yi Fenerbahçeli oyuncu, yani Fenerbahçe'nin aidiyetini duyan oyuncular istiyoruz artık.
Ya zaten futbolcularımız bu özveriyi göstersin. Taraftar zaten onları bırakmaz. Mümkün değil. Ne protesto eder ne bilmem ne yapar.
Evet.
Biz çok puan veya puanlar kaybedip de takımı alkışlamadık mı?
Çok. O Beşiktaş maçını hatırla, Pancu'nun kaleye geçti.
Ama o senin dediğin aidiyeti göstermeleri lazım.
Evet.
Neydi Gaziantep maçının ilk devresi abi? Yani.
Yakışmadı. O yüzden derbide iyi oyun, iyi oyunu da geçtim kazanın abi.
Lütfen, lütfen, lütfen.
İyi oyunu geçtik kazanın.
Artık biraz evvel senin de dediğin gibi yani Mr.
Çünkü yoksa artık
Mourinho ya lütfen ya bir tane derbi kazan lütfen. Lütfen artık yani.
bir tane derbi Mourinho'dan bir tane derbi yani.
Yani sene bitti. Hala Fenerbahçe'yi tanımaya çalışıyorum diyorsan bu da senin ayıbın olur yani.
Başka da evet. Fiko'cum son konumuz Sayın Serhat Çeçen. Serhat Bey'i tanır mısın abi?
Resimlerini görmüştüm. Şimdi de resmini görüyorum.
İsmen de duymuşsundur.
İsmen duydum evet.
Çünkü 2004-2013 arası yani şimdi neden Serhat Çeçen'i buraya aldık arkadaşlar?
İnşaat işleri yapıyor falan diye ben biliyorum ama.
Son 3 gündür. Şimdi Fenerbahçe evet camiada konuşulan bir isim.
Camiada konuşuluyor.
Başkan adayı olması beklenen bir isim. Kendisine ulaşamadım. Yani numarasını bulamadım. Normalde çok kolay numara buluyoruz ama numarasını bulsam hani kendisine de soracaktım böyle bir durum var mı diye. Onu da yani söyleyeyim, ulaşmak isteriz kendisine de, onu söyleyelim. Camiada çok konuşulan, dillendirilen bir şey.
Bulunur, telefon numarası bulunur, şey değil ya.
Çünkü biliyorsun abi, tamam Sayın Başkan biz dedi kongreye de gitmiyoruz, devam edeceğiz dedi. Saygı duyuyoruz.
Evet.
Ama bir imza toplama durumu da var, noter imzalı. İşte 600'e ulaşıldığı söyleniyor. İşte
12.000 olması lazım değil mi?
9350.
Yani olur mu olmaz mı bunları bilemiyoruz.
Ya şu dönemde gereksiz bence, neyse. Artık çünkü yol belli, yol haritası çıktı.
Ama hayır, onu yakaladıklarında olağanüstü kongreye gitmek zorundalar.
Anlıyorum, biliyorum tabii, onun farkındayım ama ya tamam ben niye yapıyorlar demiyorum.
O yüzden onlara da saygı duymak lazım Fenerbahçe için. Evet. Hı hı.
Diyemem de, öyle bir şeyim de yok, öyle bir yetkim de yok zaten de.
Evet.
Şahsım adına şu anda çok gerekli bulmuyorum çünkü
O yüzden Serhat, yani nasıl diyeyim ben, muhalefetin belli bir kısmının Serhat Çeçen'i aday göstermek istediği iddiaları var arkadaşlar.
olabilir, olabilir.
Tanımayanlar için işte Aziz Bey, Aziz Başkan zamanı 2004-2013 arası Fenerbahçe'de as başkanlık ve yöneticilik yapmış bir isim.
Ya tabii
Genç bir isim. IC Holding ve Elder Yönetim Kurulu Başkanı.
Fenerbahçe için vizyoner isimlerin ortaya çıkması önemli.
Evet. Aynen yani tabii sonuçta Sayın Hakan Bilal Kutlualp da aday oldu biliyorsunuz.
Yani
Açıkladı.
yalnız şu da var. Sadece isim değil, proje ve futbol aklı da olması lazım <laughs> yani diye düşünüyorum.
Ya
Bizim en büyük eksikliklerimizden bir tanesi bu zaten.
ben projeyi de geçtim. Futbolda şampiyonluk vaat eden bir isim bekliyoruz yani.
Ya futbol aklı olması lazım diye düşünüyorum. Ha, finansal tecrübesi belki güçlü olabilir, iş dünyasında başarılı olabilir ama bize futbol aklı da lazım.
Sayın Başkan'a da diyorum ben. Evet. Fenerbahçe'nin bundan sonraki önündeki 2 ya da 3 senesinde firesiz şampiyonluk yaşaması gerekiyor. Yoksa çok sıkıntılı bir zamana girer Fenerbahçe.
Hem bir camia bütünlüğü gerekiyor biliyorsun böyle durumlarda.
Evet.
İşte doğru kadrolarla çalışması gerekiyor. Yani şunu söylemek isteyeyim, çok uzatmayayım. Hani finansal güçlü olmuyor bu iş.
Parayla olsa sana bir örnek vereyim.
Saadet, parayla olsa saadet nerede, saadeti bulurduk.
Dün izlemişsindir. Gerçi basket. Abi ya bir ara Neymar biliyorsun Messi falan PSG'de hiçbir şekilde başarılı olamadı. Bak finale yürüyorlar. Çok daha sınırlı, ya sınırlı demeyeyim, çok iyi kadro da yıldız olarak sınırlı.
Tabii tabii. Müthiş kadro. Evet.
Ama bak Luis Enrique yıldız, yani daha az yıldızlı bir kadroyla muhteşem bir sistem oturttu. Adamlar bu sene kimse beklemiyordu.
Demek ki olabiliyor.
Finale yürüyor. İşte demek ki her şey işte yıldız alalım, transfer yapalım, biz şampiyon oluruz değil. Mesela sürekli ya ben transfer haberi bana da geliyor. Ben yapmıyorum. Şu an Fenerbahçe'nin sorunu transfer değil. Ben de burada atarız. Atar tutarlar. Herkesi getiriyorlar. Vlahovic geliyor, Anguissa geliyor, bu geliyor.
Şimdi
Ama Fenerbahçe'nin sorunu transfer değil.
Fenerbahçe'mizin geleceği için artık isimler o kadar önemli değil.
Evet.
Doğru vizyon, doğru projeler ve ekip çalışması. Görüntüde var gibi bana göre yok.
Önemli olan bir birlik içinde biz bu buhranı nasıl atlatırız?
Aynen.
Onu bir şekilde sağlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa Fenerbahçe'yi kötü günler bekliyor. Dün de dediğim gibi Galatasaray'ın hedefleri, düşünceleri bambaşka. Bizim düşünceleri, ya yaşadıklarımız, yapmak istediklerimiz bambaşka. Yani o yüzden bir an evvel, dün bir paylaşım yaptım, sen de görmüşsündür gruba. Şimdi ben çok üzülüyorum. Bir okulda soruyorlar hangi takımlısın? İki kişi Beşiktaşlı diyor, bir kişi Trabzonlu, 4 tane Fenerli. Ya herhalde 30 kişi falansa geri kalan Galatasaraylı. Hayatın gerçekleri bu işte. Ben çocukları kaybettim mi? Yani mesela ben de ilkokulda işte abi 80 bir kere şampiyonluk yaşadık. 96.
Bu işin üzücü ve duygusal kısmı tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yani onu demek istiyorum. Ondan sonra da bir buhran yaşadık. Bir 4 sene Galatasaray oldu. Ben bunları iyi yaşadığım için Haldun abi ben o çocukların psikolojisini çok iyi biliyorum.
Ben o 4 sene lisedeydik, orta son lisedeydik. O Galatasaray 4 sene üst üste şampiyon olduğunda.
Yaşanmışlıkla sabittir.
Abi biz hiçbir şey şampiyonluk yaşayamıyorduk. Adamlar UEFA'yı aldı. Bak düşünebiliyor musun benim buhranı? Ben o çocukları çok iyi anlıyorum işte. Ve 11 sene oldu. Biz 4-5 sene. Bizim en fazla 6 seneydi değil mi Yalçın abi? O 89'da 96 değil mi? Yok başka. Evet. Bak o bile 6. 7. senede olduk. Abi 11 sene. Yani bir çocuk 11 yani ilkokulu bitiriyor neredeyse.
Galatasaray'ın rekorunu egale etmemiz için 4 senemiz daha mı var?
14'müş. Siz onu hatırlarsınız 14.
Ben hatırlıyorum canım, hatırlamaz olur muyum tabii.
14 abi 14'te bir şey kalmadı.
Yani Fatih Terim'in oynadığı sürece şampiyon olamadılar. Fatih Terim'le şampiyon oldular ondan sonra.
Yani o yüzden ya kim ne yaparsa yapsın artık bizi şampiyon yapın abi.
<laughs> Evet.
Yani benim stat mutat gerçekten derdim değil.
Abi bizim bir şampiyonluk fayının kırılmasına ihtiyacımız var yani.
Evet. Abi ben şampiyonluk istiyorum.
Çok çok gerildik artık yani hakikaten.
Ben vallahi bak stat falan okey, Allah razı olsun yapın ama abi şampiyon yapın.
Ve lütfen bu bölünmüşlüğü kendi içimizde artık mümkün olduğu kadar tolere edelim birbirimizi.
Ondan sonrası gelir.
Bunlar hep gelip geçecek. Her şeyin başı sağlık.
Evet.
Fenerbahçe bizim evet çok evimizin içinde, hayatımızın içinde ama sakin olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Elimizden geldiği kadar.
İnşallah abi. Güzel bir hafta olsun. Yayınlar devam ediyor zaten.
Sağ ol. Tamam.
Hem sponsorlarımıza hem Kurmali Holding'e hem Aktav Akustik'e çok teşekkür ediyorum.
Akustik. Sağ olsunlar, var olsun.
Hem sana teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum.
İnşallah.
İzlemenizi de rica ediyoruz. Biz de kalın. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.